Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brokhaven'da şey, yeni gelen güncellemeye baş, baş, bakacağız. Cadılar Bayramı güncellemesi vardı. O tekrar gelmiş. Ama bu sefer değişerek gelmiş. Şöyle bir araba var. Zaten eskiden de vardı. Bir de böyle bir araba var. Arkadaşlar. Bir de şöyle bir araba var. Şöyle bence gayet güzel. Bir de şöyle bir arabamız da var. Yeni gelen. Böyle bir arabamız daha var. Hızlıca yapıyorum. Hemen. Bir de şu var, mor. Ama bu bende çıkmıyor. Niye bilmiyorum. Tıklıyorum. Çıkıyor ama görünmüyor. Hadi çık da görelim. Allah'ım ya, bırak beni. Bırak. Evet, bu çıkmıyor zaten. Görseli şöyle. Kıyafet olarak erkeklere bakalım önce. Bu gelmiş. Bu gelmiş. Bu gelmiş. Sonra bu gelmiş. Tamam, bu gelmiş. Bu gelmiş. Bu gelmiş. Bu da gelmiş. Ve şu gelmiş. Şu gelmiş. Şu gelmiş. Şu gelmiş. Şu gelmiş. Başka yok. Şimdi pijamalarına bakalım erkeklerin. Erkeklerin pijamasında pek bir şey yok. Yok yok. Erkeklerin pijamasında yok. Kızlar bu gelmiş. Bu gelmiş. Aynı şey. Kızlara da pek fazla bir şey gelmemiş. Bu gelmiş. Erkeklerle aynı kızlarda. Bu da gelmiş. Tıklanmıyor, bunu es geçelim. Bu da gelmiş. Bu da gelmiş. Bu gelmiş. Bu gelmiş.
Pantolon olarak bu gelmiş. Başka bir şey şu gelmiş. Şu gelmiş. Şu gelmiş. Hmm, bu gelmiş. Ve bu gelmiş. Bir de şu, şu. Tamam, başka yok. Şimdi burada var bir tane. Şu var. Bir de şu var. Şu var. Bu var. Bu var. Zürafa kostümü. Bu var. Bu var. Bu var. Bu var. Bu var. Bayağı uzun sürecek gibi geliyor bu. Bu var. Bu var. Bu var. Sonra bu var. Bu var. Bu var. Bayağı bir şey var. Direkt göstereceğim o yüzden. Şöyle. Başka şu var. Başka da bir şey yok burada. Şimdi arabaları da yaptık. Bakalım, evlere bakmamıştım hiç. Evleri kontrol etmedim, bilmiyorum. Ama diğerlerini biliyordum, görmüştüm. Evlerden gelmemiş. Hı. Başka bir yerler gelmişse yorumlara yazın. Ben bilmiyorum. Hadi görüşürüz.